Haydi.
Sesim, Sesim düzgün mü? Sesim düzgün mü?
Oyundan geliyor. Annen düzgün, annen düzgün.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Bin defa değiştirdim. Geliyor mu?
Evet, değil. Kimden sekiyor? Kimden sekiyor?
Alo.
Abi anne birinden sekiyor, benden gelmiyor.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Az önce senden geliyordu. Kemal tut beni. Sen de beni tut.
Şu an geliyor mu benden?
Kemal küçüldü
Hayır.
Şu an benden geliyor mu?
Kemal.
Kemal sen de beni tut. Enes sen de başlat kaydı haydi. Kemal tut beni artık.
Ben benden gelmiyor değil mi?
Evet. Evet. Tut artık beni anneni.
Hep. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte R V There Yet oynuyoruz. Yanımızda Eden Hazard var. Var, var,
Pardon, özür dilerim.
Eden Hazard var, Enes, Hipopotam var, Can, David Beckham var, Kemal.
Evet. Evet var. Hoş geldiniz.
Sen kimsin?
Ben de Furkan'ım.
Matematiksel bir giriş. Ne oluyor lan Furkan'a? Evet Furkan, Furkan'ı şöyle
Sen bırak beni.
Hadi beyler. Hadi beyler.
bırakalım.
Atlayın atlayın binin.
Onun bırak ama atma dedim sana.
Atlayın gidiyoruz.
Neyse. Mesela
Atlayın gidiyoruz.
Tamam dur dur dur.
Beyler atlayın gidiyoruz.
Kemal, Kemal, Kemal kendime kendime
Siktir et bunu da.
Sikimi tut sen sikimi.
<laughs> Kemal dur dur
Ha. Efendim.
<laughs> Altıma sıçacağım gibi.
dur.
Allah küçüldü bu.
Çike döndüm çike.
Kemal birliğe benziyor.
Küçük köylü oldu. <laughs> Ha.
<laughs>
Kemal, Kemal. Beni izle.
Efendim.
Ee, sana şey yapacağım, şey editi yapacağım. Ee, kendime Godfather editi yapacağım bak şöyle yapayım.
<laughs>
Ee, sonra da yüzünüze böyle tükürürüm. Hayır.
Arabanın içine attım.
Oha! İçeri aldı beni.
Haydi başlayalım lütfen.
Bir dakika, dışarıdaki e, malzemeleri almamız lazım. Bırak beni, bırak beni.
Hmm.
Ben sen tutuyorum.
Lan bırak beni.
Haydi beyler mazot beleş var. Mazot mazot beleş amına koyayım haydi.
Enes oyun. Enes oyunda sesini kapat anne.
Ulan amına soktum.
<laughs>
Kapalı kapalı. Kapalı kapalı.
Değil.
Altıma sıçacağım. Ay.
Değil. Buradaki şeyleri alalım, içeri atalım. Burada hamburgerler var. Bu şeyi alsana, mangal alsana Furki sen, ben et hamburger yiyeyim bir tane. Al mangalı içeri götür. Kemal gel al sen de, kayıt sen de gel.
Mangalı kafama attı.
Kemal gelsene buraya.
Kapatayım mı? Lazım.
Lan patlayıcı. Tüp patlıyor.
Tamam.
<laughs> Tüp patlıyor.
Allah kahretsin. Ee, arkadaşlar ufak bir talihsizlik oldu.
Hayır.
<laughs> Tır dörde ayrıldığı için ikinci kısma geçtik, tekrar baş.
Lazım.
Motor yağını da içeri alın.
Hava girsin. Ormandayız. Temiz hava.
Hadi beyler gidiyoruz.
Ee, et. Dur dur.
Ben yatacağım yatmak.
Lan dur dur, nereye gidiyorsun anneni?
Kapa kap.
He.
Kaset
Aldım hepsini
Oh, motor.
buldum.
Enes'in kafasına fırlattım buradan.
Yedek motor buldum.
Adnan Oktar kaç var?
Yedek kabin.
Ee, bir dakika.
Kabinde yedek motor var kabinede.
Nasıl gerizekalı.
Ne oluyor lan? Deprem oluyor bir dakika.
Yağmur. Aa, deprem oldu. Aa.
Taş yağıyor.
Allah.
Taş yağıyor.
Harbi.
Enes dur Enes.
Erozyon.
Enes bize.
Ya ben
<laughs> Mal.
Lan Kemal gel gel Kemal.
Enes.
Lan dur dur yavaşla.
Neyse alma.
Lan durun.
Haydi Allah'ım.
Lan bırak bırak. Lan taşları tutamam.
Ben Hulk muyum taşı kaldıracağım.
Evet arkadaşlar, e, bir talihsizlik daha oldu. Enes zıplama. Tamam. <laughs> Allah işe bak. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar bir talihsizlik.
Usta şoför. Bir dakika.
Osta.
Ee, bir dakika ben sigaramı yakayım.
Orada direksiyon yarısı yok. Oyunu sikeyim.
<laughs>
Abi.
Ben buradan gitmek istemiyorum.
Terslik daha olduğu için arabayı patlamadı bu sefer, yere atladı Enes arabayla. Şimdi gidiyoruz.
<laughs>
İnşallah bize bir şey olmaz. Sizi seviyoruz. İzlemeyi unutmayın. Ben öne
Sağ salim kurtuluruz. Hong Kong. Porn.
ben öne geçip sigaramı içiyorum. Furkan'ın yüzüne fırlatayım şöyle. Oh. Enes seni seviyorum. Al bak ben, benden sana gelsin.
Al bu da sana, ben, benden sana gelsin.
Pardon.
Ananı
Benden sana böyle. Ne oluyor?
Al.
Bir şeyler oluyor.
İn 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 in. İn. Tamir edeceğim.
İn in in.
İn tamir et. İn abi, in abi, in abi. İnin Hazard.
El frenini çek, el frenini çek.
İn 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 in.
El frenini çek.
Ayı var. Ayı var. Arabaya saldırıyor.
Enes ayı araba, Enes ayı araba yok.
Ayı var. Ne yapacağız bunu?
Enes gel ayıyı çek.
Vurdu bana.
Gel ayıyı çek Enes ananı.
Ay sikeyim. Ayı nerede ayı? Ayı, ayı kardeş.
Enes ayı.
Videoya el sallar mısın?
Ah.
Hayda sen.
Tamam.
Döv şunu, döv gitsin.
Ayıya bak. Gel buraya gel. Ayı gel buraya gel. Ee, arkadaşlar sizden ricam abone olup like atmayı unutmayın. yüzde yetmiş izlemeye abone olan var. Ben geçen videoda söyledim. Bir daha söylüyorum. Abone olun, like atın. Teşekkürler.
Bilmiyorum.
Buradan gidiyor muyuz? Gidiliyor mu?
Gidiyoruz.
Gidiyoruz gidiyoruz. Gel Eno gel.
Bilmiyorum gidiliyor mu?
Gel Eno gel Eno gel.
Çöküyor galiba ama.
Oh. Oha arkaya kafaya bak. Tavuk gibi ama.
Ben çok iyi sürmüyor muyum?
Süpersin. Ya Allah!
Nasıl nasıl? Sen, sen bir tanesin.
Ah!
<laughs> Bir şey oldu birine.
Lan! Aşağı gidiyorum lan! Oyun harita sonuna geldim. Kaldırın beni. Canım da hiç gitmedi lan.
Vurum oğlum. Nereye
Tamir
Beyler harita
gidiyorum?
ediyor beni.
sonuna
Neredesin?
Sağ ol sağ ol.
harita beyler harita sonuna geldim.
Nick. <laughs> Çok tatlı lan. Ya çık, göremiyorum, çık.
Harita sonuna geldim. Arkadaşlar beni o oyun sonuna attı lan, ne oluyor?
Sövmedim. Sadece yalan dedim.
Bir dakika. Lan.
Tamir de etmeyelim. Çekici fırlatıyorum.
Beyler.
Tezcan düşüyor. <laughs>
Beyler. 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 Lan.
Ha.
Lan.
Ha, tamam. Ha.
Evet, yolculuğa devam.
Devam et, devam et, devam. Devam et, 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 devam et.
Ee, bu arada bu videonun bu arada şey, bu videonun başlığı tangasal yolculuk, haberiniz olsun.
Ölümcül diyor. Neyse gidelim. Tamamdır.
<laughs> Tamamdır.
Ben nereye bineceğim?
Evet gidiyoruz.
Binemiyorum, binemiyorum.
Lan bino tutuyor Kemal seni gerizekalı.
Yine seni, seni ben tutuyorum düşme diye. Düşüyordum.
Tamam bırak beni.
Böyle göremiyorum önüme, söyleyin ne yapmam lazım.
Evet gidiyoruz.
Bak.
Tamam ben sana söyleyeceğim. Beni öne götür. Ha. Teze oradan baksın. Teze bak.
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Evet tamam güzel.
Heh.
Ee, yol güzel, yol güzel.
Bak teze bak.
Tamam tamam.
Ee,
Allah!
Dur dur dur.
Allah!
Tamam tamam.
düşme, düşme. Yol güzel, yol güzel. Süper. Lan niye bıraktın? Lan! Lan!
Ya yeter ya, yeter abi. Tamam güzel, yollar güzel. Yollarımız ayrı.
Haydi bakalım.
Aha!
Aha, hayır bataklık. Geri zekalı.
Yo, beton amına koyayım ne var?
Beni bıraktın betonda beni. Enes niye beni bıraktın?
Aa, ah.
Aha yeni şeyler. Ee, rampa var.
Rampa.
Şöyle koyacağım öne.
Koy koy.
Arabanın önüne koydum.
Beyler şeyimiz var mı?
Bunu.
Enes'in kafasına atalım.
Çek çekicimiz var mı?
Bu ne? At at. Hepsini at abi. Winch pule mule.
At
Çekicimiz var mı?
Lule.
abi. Oh.
Çekici yola fırlattık değil mi?
Evet.
Ananı fırlat.
Enes <laughs>
Ya orospu çocuğu ben kapatıyorum böyle böyle oynayacağım.
<laughs> Hayır hayır hayır. Tamam tamam abartma.
Eno gel.
Özür dilerim.
Eno gel. Eno bak ne yapacağım.
Aa, tekerlek soktum.
Hayır hayır yapma. Yapma yapma. Tamam.
Hayır. Hayır.
Ya benim kafamda neden duvar var?
<laughs> Özür dilerim. Özür dilerim.
Hayır.
Özür dilerim gitme.
Eno özür diliyor. Hayır.
Şu an kafamdakini alır mısın?
Eno hayır. Eno hayır.
Yapma. Özür dilerim. Lan nereye gidiyorsun nereye?
Eno. Bak bana bak bana. Arkadaşlar Enes arabayı yokuşa sürdüğü için şimdi ben düzeltmeye geçiyorum. Beni izler misin Enes? Sürücülüğümü izler misin? Yanıma otur. Otur yanıma Enes.
Ya böyle oyunu.
Abi kayıp çektim. Hı. Buyur. Buyur usta.
Evet.
Usta şoför. Usta şoför.
Haydi.
Usta şoför. Usta şoför. Hah, nereye götürdü?
Haydi.
Ne yapıyorsun lan?
Dağa götürdü dağa.
Enes. Aynı yere gidiyormuşuz. Ananı s- Bir dakika beyler. Ee, çıkaracağız inşallah.
Evet arkadaşlar, talihsiz olaylar nedeniyle, yaşanmayacak şeyler nedeniyle videomuzu kapatmak zorundayız. Arabamız pert oldu. Değil mi arkadaşlar?
Son hali ortada.
Pardon, düştüm. Ne oldu lan?
Arabanın ağzına sıçtı.
Ya kısacası e, bu serinin devamı gelecek.
Ay pardon. Pardon.
E, bu burada bitmeyecek. Asla bitmeyecek. Hiç de bitmeyecek.
Bu burada bitmez. Bitmeyecek ulan.
Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. Görüşürüz. Bay bay.
Haydar Hamit Hamit. Pardon yanlış söyledim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.
Payidar Ahmet Ahmet. Aynen aynen bir dakika.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая.